115 kişi bir gece ansızın yok oldu. Ne bir ceset ne de bir savaş izi vardı. Geriye sadece tek bir kelime kaldı.
Şöyle bir düşünün, 100'ün üzerinde erkek, kadın ve çocuk. Bir sabah uyanıyorsunuz ve hepsi gitmiş. Ama nasıl? İşte bu, Amerika'nın en eski faili meçhul dosyası, Roanoke'daki kayıp koloninin tüyler ürpertici hikayesi. Gelin bu işin aslını birlikte çözelim.
Her şey koloninin valisi John White'ın o umut dolu dönüşüyle başlıyor. 3 koca yılın ardından ailesine kurduğu o yeni dünyaya kavuşacak. Hayali bu. Ama karaya ayak bastığında karşılaştığı manzara tam bir kabus.
Takvimler Ağustos 1590'ı gösteriyor. John White, İngiltere'ye aslında kısacık bir erzak yolculuğu için gitmişti. Ama döndüğünde ardında bıraktığı o hareketli hayattan geriye hiçbir şey kalmamıştı.
Ama işte kader, İngiltere'nin İspanyol armadasıyla savaşı yüzünden White bir türlü geri dönemedi. Dile kolay, tam 3 yıl. 3 yıl boyunca her gün ailesini, kolonisini, o yeni hayatı düşündü durdu.
Aklında en çok da kızı ve torunu vardı. Torunu Virginia Dare, düşünsenize Amerika topraklarında doğan ilk İngiliz çocuk. Onu yeniden görme umudu bu 3 yıllık bekleyişte White'ı ayakta tutan tek şeydi aslında.
Ama döndüğünde o beklediği cıvıl cıvıl koloni yerine mezarlık gibi bir sessizlik vardı. İşin daha da tuhafı, evler falan yıkılmamış, sanki özenle sökülmüş. Yani sanki insanlar pılını pırtısını toplayıp sakince taşınmış gibiydi.
Peki ama nereye gitmişti bu 115 kişi? Bir saldırı izi yok, bir salgın hastalık belirtisi yok. En korkuncu tek bir ceset bile yok. Sanki yer yarılıp içine girmişlerdi.
Geride bıraktıkları tek bir ipucu vardı. Ve bu ipucu gizemi çözmek yerine her şeyi daha da karmaşık hale getirecekti.
O bomboş arazinin ortasında bir çit direğine kazınmış tek bir kelime.
CROATOAN. Başka hiçbir şey yok. Ne bir not, ne bir yön oku, sadece bu kelime. Ve bu kelime yüzyıllar boyunca herkesin aklını kurcalayacaktı. Şimdi işin en ilginç kısmı şu. Biz bugün bu kelimeyi duyunca ürperiyoruz. Ama John White tam tersi. Günlüğüne yazdığına göre bu kelimeyi görünce sevinçten havalara uçmuş. Neden mi? Çünkü bu kelime onun için bir umut demekti.
Çünkü CROATOAN rastgele bir kelime değildi. Hem yakındaki bir adanın, yani şimdiki Hatteras Adası'nın, hem de orada yaşayan ve kolonistlerle dost olan yerli bir kabilenin adıydı.
Yani White için bu, başımız dertte, planladığımız gibi Croatoan'a gidiyoruz mesajıydı. Aralarında anlaştıkları bir tür şifreydi.
Ama yine kader ağlarını ördü. White tam "Hah, buldum onları" deyip adaya doğru yola çıkacakken korkunç bir fırtına patlak verdi. Gemideki mürettebat isyanın eşiğine geldi ve çaresizce İngiltere'ye geri dönmek zorunda kaldı. İşte o an, o sıcak iz okyanusun ortasında buz kesti.
Yüzyıllar geçti ama bu gizem hiç unutulmadı ve o soğuyan iz yavaş yavaş farklı yerlerden yineden ısınmaya başladı.
Bakın, 1590'da ipucu bulundu. Sonra uzun bir sessizlik. Ta ki 1701 yılına kadar. Sonra bir sessizlik daha ve günümüz. Modern arkeoloji devreye girince hikayenin rengi tamamen değişmeye başladı.
1701'de kaşif John Lawson bölgedeki yerliler arasında çok ilginç bir şey fark ediyor. Bazılarının gözleri gri. Ve bu insanlar atalarının beyaz olduğunu, hatta kitaptan konuşabildiklerini, yani okuma yazma bildiklerini anlatıyorlar. Bu, kayıp kolonistlerin yerli halka karıştığına dair ilk somut ipucuydu.
Ama tabii bunlar yüzyıllar boyunca sadece birer hikaye olarak kaldı. Ta ki modern arkeologlar bir dakika deyip o en başından beri işaret edilen yeri, yani eski Croatoan'ı, bugünkü Hatteras Adası'nı kazmaya başlayana kadar.
Ve topraktan çıkanlar. İnanılmaz! Yerli çömleklerinin hemen yanında İngiliz kılıç parçaları. Yuvarlak yerli direk çukurlarının yanında köşeli İngiliz çukurları. Hatta 16. yüzyıldan kalma bir İngiliz kadın tokası. Yani bu bulgular artık bize şunu söylüyordu. Bu iki kültür sadece komşu olmamış, bildiğiniz iç içe geçmiş, birlikte yaşamışlar.
Tamam tamam, gizem çözüldü, hepsi Croatoan'a gitmiş derken hikayeye bir katman daha eklendi. Hem de John White'ın kendi haritasında gizlenen bir sır yüzünden.
Gelişmiş teknolojilerle John White'ın haritasını inceliyorlar ve bir de ne görsünler. Haritadaki bir yamanın altına görünmez mürekkeple çizilmiş ikinci bir kale sembolü. Bu da demek oluyor ki belki de koloni tek bir yere değil, iki farklı gruba ayrılarak farklı yerlere gitmişti. Peki, bütün bu kanıtları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Belki de en başından beri olaya yanlış açıdan bakıyorduk.
Artık deliller bize şunu fısıldıyor. Bu koloni gizemli bir şekilde yok olmadı. Aksine hayatta kalmak için bambaşka bir şeye dönüştü. Yani aslında kaybolmadılar, sindirildiler, bir parçası oldular. Hayatta kalmanın en iyi yolunun kendilerine kucak açan yerli halkla bütünleşmek olduğunu anladılar. Onlardan biri oldular.
Araştırmacı Scott Dawson'ın dediği gibi, Croatoan'un ağaca kazınmış gizemli bir kelime sanarak aslında koca bir halkın tarihini onlardan çalıyorsunuz. Belki de bu hikaye bir kayboluş hikayesi değil, bir birleşme, yeni bir toplumun doğuş hikayesidir.
O zaman son soruyu soralım. Roanoke kolonistleri gerçekten kayıp mıydı? Yoksa biz mi onların hikayesini hep yanlış yerde aradık? Belki de onlar Amerikan tarihinin kimsenin okumadığı, yazılmamış yepyeni bir bölümünü başlattılar ve asıl hikaye de tam olarak budur.